Gibi arama ve ayrıştırmada kullandığımız malzemelerimiz burada. Şöyle. Görüldüğü üzere nitrik asitle hidroklorik asidimiz burada. Kral suyu yapmak için gerekli malzemelerimiz. Görüldüğü gibi eritmede kullanmak için boraks ya da daha önce panlamada getirdiğimiz topraklarımız. Daha bunların ayrıştırmasını yapmadım. Biraz panlama yaptım. Onlardan şöyle bulduğumuz altın kırıntılı altınlarımız var. Ama bunlar daha şeyden geçmemiş. Son bir defa bunları kral suyundan geçirmeyi düşünüyorum. Görüldüğü üzere oraya ayrıştırdım bunları. Bunları son bir defa kral suyu ile ayrıştırmasını yapacağım. Böyle malzemelerimiz burada. Hava soğuk olduğu için arama yapmaya çıkamıyoruz. Dışarıda kar var. Ondan dolayı bu aralar fazla bir aktivitemiz yok arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Taşlarımız burada zaten. Taş, arada bir taş, kalsit taşı, diğer taşlarımız burada, toprağımız burada. Bunlar daha ayrıştırma işlemi yapılmamış malzemelerimiz. Şöyle kavanoz. Bunu ben ayrı şey yaptıktan sonra şu topraklarımızı bu kavanoza koyarak getirdik. Bunlarda da arkadaşlar var şöyle. Bulduğumuz altınlar burada. Ufak bir ayrıştırma yapmam gerekiyor bunun için. O da çok basit. Daha önce anlattım zaten. Ama daha burada yeni, bunları yeni sipariş ettim. Geldi. Hidroklorik, nitrik asit, boraks malzemelerimiz burada. Bunlar geldi.
Demir sülfat ve üre. Onlar da çökertmek için kullanılan malzemeler ama onlar şu an elimde yok. Onları istediğim zaman temin edebilirim. Demir sülfatı ilaç bayilerinde de bulabilirsiniz. Hem sıvı halinde hem toz halinde bulabilirsiniz. Ama işinize yarayacak olan toz halinde olan olursa daha iyi. Burada derecesi var. Herhalde şey olarak geçiyor. 100, 200, 300, 400, 500 böyle gidiyor. 600. Bunun gibi birkaç tane malzemeniz olursa şöyle kabınız yani daha iyi olur. Şöyle şurada da şöyle daha önce yapmış olduğum ayrıştırmadan kalan malzememiz var. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Yani bunlar olsa sizlere ilk başlangıç olarak yeterli olur. Şunu gördüğünüz gibi bunu 3'te 1 oranında birleştirmesini yapıyorsunuz. Hidroklorik asitle nitrik asiti. 3'te 1'ini nitrik asit, birini yani. Üçünü de hidroklorik. Yani 3 bundan, 1 bundan. Birleştirdiğin zaman 4 olmuş oluyor yani. 400 miligram olabilir. Yani şurada ölçüde gösterelim. Yani 100'ü nitrik asitse kral suyu yaparken 300'ü hidroklorik asit. Yani toplam 400 ya olmuş oluyor. Yani ölçüsü öyle. Bunları yaptıktan sonra bir kapta onları kullanabilirsiniz. Demir sülfatla üre, bunu çökertmede kullanıyorsunuz ama onu ne için? O genelde kral suyunu tekrar kullanmak için o tür bir yönteme başvuru yapabilirsiniz. Diğer şekil ise zamanınız var ise kral suyunda şöyle görüldüğü gibi ölçümüz burada. Şöyle bunun üstüne bir tane bir iki peçete koyaraktan buradan süzme işlemi yapabilirsiniz. Böyle. Bu da basit bir uygulama. Geri kalan suyu da yani kral suyunun devamını da daha sonraki işlemlerde de kullanabilirsiniz. Ama dikkat etmenizi tavsiye ederim.
Burada yani şöyle zannedersem 5-10 gramlık altınımız mevcut. Onu ayrıştırmasını yapacağız. Havaların düzelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra gördüğünüz gibi yani 3-5 malzemeyle bu işi yapabilirsiniz. Evinizin bir köşesinde yapmanız mümkün. Yani bu tabi biraz uğraş gerektiriyor. Bir iki panlama yaparaktan bir şeyler bulurum diyorsanız o biraz hayalperestlik olur. Yani günlük 3-4 saat bir uğraşı halinde olursanız, yani 5, 10, 20 ne kadar vaktiniz var ise panlama yaparaktan bir şeyler elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi yani başlayacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Takip etmeyi unutmayın. Bir de elek sistemini ben kullanacağım. Onu şu an yapmak için kendim yapacağım. Onun malzemelerini temin ediyorum. Ondan sonra elek şeklinde aramalarda yapmayı düşünüyorum. Onların çekimini de yaparım inşallah. Bakalım. Şimdiden kolay gelsin. İyi günler.